Gelişme var. Evet. Sercan Dikme hazır zannediyorum. Hemen sözü bırakalım. Neler yaşanıyor Rosier transferinde Sercan?
Sinem merhabalar. İyi yayınlar dilerim. Valentin Rosier konusu son 3 haftalık dilimde hem Beşiktaş gündeminde hem Galatasaray gündeminde çok yoğun bir yer tutuyordu. Artık kısa süre içerisinde Beşiktaş ve Sporting iki kulübün anlaşma sağlamasını bekliyoruz. Çünkü Emre Kaplan da yayınlarında en azından Galatasaray'la ilgili olan bölümlerde bahsetmişti. Galatasaray'ın Valentin Rosier için bir ilgisi, ilgiden öte biraz isteği çok fazla vardı. Ancak Valentin Rosier menajerinden bir ricada bulundu ve dedi ki Galatasaray kulübüne çok teşekkür ettiğimizi söyle. Benim için Sporting'e teklif yapmasınlar. Ben Beşiktaş'a gitmek istiyorum. Beşiktaş'ta oynamak istiyorum dedi. Menajeri de Galatasaray kulübüne bunu söyledi. Teşekkür etti. Rosier'in oyuncusunun Beşiktaş'ta oynamak istediğini ve teklif yapılmamasını rica etti. Galatasaray kulübü de bunu anlayışla karşıladı. Artık gün içerisinde en azından dakikalar önce Beşiktaş tarafıyla konuştuğum zaman gün içerisinde Valentin Rosier konusunda hareketli ve sonuca bağlanacak bir gündem olacağını düşünüyorum ben. 4 milyon euro civarında bir teklifi vardı Beşiktaş'ın. Bu teklifin içerisinde %20'lik bir sonraki satıştan pay vardı. Aslında kabataslak kontrat içerisinde, bonservis teklifin içerisinde bulunan önemli yerlerde anlaşma konusunda problem yok Sporting ve Beşiktaş arasında. Ama ödeme planları, taksit durumları, taksit günlerindeki aradaki gün sayısı, kaç taksitle ödeneceği, içerisinde bonusların olduğu bazı durumlar var. Bu konuşuluyor. Ben artık Sporting, Beşiktaş, Rosier üçgeninde buradan Beşiktaş adına olumsuz bir durum çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü Rosier'in duruşu, sergilemiş olduğu tavır ve ilk günden bu yana bu tavrını değişkenlik göstermemesi Beşiktaş'ın elini güçlendiren bir durum. Son olarak Galatasaray benim için Sporting'e teklif yapmasın dedi Valentin Rosier. Sizin soracağınız soru varsa cevaplamak isterim tabii Sinem.
Var mıdır soru?
Yani enteresan bir tavır. Bence saygıdeğer bir tavır. Profesyonel futbolda görülmeyecek ölçüde <clears throat> aidiyet hissiyle dolu bir tavır.
Hı hı.
Çok az futbolcudan böyle bir şey görünür. Genelde bir Türk futbolcunun, işte doğuştan Beşiktaşlı bir futbolcunun Beşiktaş için ya da Galatasaraylı, Fenerli yaptığına tanıklık ederiz.
Evet.
Ve bu tip futbolcular da kendi ülkelerinde ait oldukları kulüpte bu tip hareketlerden sonra kaptanlığa giden bir yola girerler. Yani Rosier'in yaptığı sıra dışı bir jest. Belli ki sadece kulüple iki kulüp arasında bir sıkıntı var. Rosier Beşiktaş'la imzayı atmış zaten.
Evet.
Yani Gönülden atmış.
Evet.
4 yıllık Serkan abi.
Atmış. Yani iki kulübün anlaşması bekleniyor. Rosier'in bu tavrı bence Beşiktaş'ın elini güçlendiren bir tavır olduğu için ayrıca değerli. Çok çok nadir bulunacak türden bir tavır. Beşiktaşlılar Rosier'e sahip çıksın ama her futbolcudan da Rosier gibi bir tavır sergilemesi beklenemez diye düşünüyorum. Ghezzal ne olacak sence Sercan?
Serkan abi, tavır duruştan bahsettik. Valentin Rosier eleştirmek için söylemiyorum. Valentin Rosier'in Beşiktaş'a karşı tavrı, duruşu ve sergilemiş olduğu davranışla Ghezzal'ınki çok farklı. Kesinlikle altını çizerek söylüyorum Serkan abi. Siz de belirttiniz her futbolcudan bu beklenemez diye. Evet, gayet normal. Rosier ve Ghezzal bu konuda biraz farklı. Rosier ilk günden bu yana ben Beşiktaş'ta oynayacağım, Beşiktaş'ta oynayacağım, Beşiktaş'ta oynayacağım diyor ama Ghezzal'da o durum aynı şeyi tutmuyor. Ghezzal'da durum şu. Yaklaşık 8-9 gün önce Annoir Fazuli, Ghezzal'ın menajeri İstanbul'a geldiğinde saat 15'te 16 gibi Beşiktaş kulübünde Vodafone Park'ta görüşme yapıyor. Beşiktaş kulübünün teklifi 2 milyon 250 bin euroluk 3 senelik teklif. Anlaşma sağlanıyor. Beşiktaş Ghezzal'ın menajerine diyor ki Serkan abi, Leicester'la buradan sonraki süreci bizim adımıza sen yönetebilirsin, yürütebilirsin. Biz 3-3,5 milyon euro civarında bonservis ücretlerine kadar çıkacağız Leicester'da. Tamam diyorlar, el sıkışıp ayrılıyor Annoir Fazuli Vodafone Park'tan. Beşiktaş yönetimi 2 saat sonra bir haber alıyor. Annoir Fazuli saat 19.20 gibi Florya Metin Oktay tesislerinde Galatasaraylı yöneticilerle görüşüyor. Tabii ki Galatasaray bölümüne benim ilgim olmadığı için Emre Kaplan daha iyi yorumlayacaktır ama onda da aynı bilgiler mevcut. Bu tavır aslında Beşiktaş yönetiminden çok tepki çekiyor ve bence eğer Raşit Ghezzal Galatasaray'la imzalaması durumunda ben ilerleyen süreçte Beşiktaşlı yöneticilerin bir röportajda olur, bir açıklamanın bir yerinde olur. Ghezzal'ın menajeriyle ilgili görüşmelerdeki tavır ve davranışları ile ilgili açıklama yapmasını bekliyorum. Burada Ghezzal'ın ne kadar işin içinde olduğu bununla ilgili yorum yapamam ama profesyonel dünyada biraz sanki bunlara yer var. Kesinlikle Ghezzal'ı eleştirmek için söylemiyorum ama Beşiktaş Serkan abi 2 milyon 250 bin euroluk teklifinden 1 TL yukarıya çıkmayacağını düşünüyorum. Eğer yarın bir gün Ghezzal çok önemli bir oyuncu. Biz bir anda kırmızıyı verip Beşiktaş Ghezzal'la anlaştı, Leicester City ile anlaştı, Ghezzal Beşiktaş'ta haberi yaparsak Galatasaray'ın teklifinden daha az olmasına rağmen Ghezzal'ın seçtiğini anlayacağız. Şu an Galatasaray'ın teklifi Beşiktaş'ın teklifinden hem bir yıl süre olarak hem de yıllık maaş olarak da 300-400 bin euro daha fazla. Burada kararı Ghezzal verecek. Beşiktaşlı yöneticilerin birebir söylemiş olduğu şey son olarak söyleyeyim. Biz Ghezzal'ı seviyoruz. Şampiyonluğumuzda çok büyük emeği var. Teklifimizi yaptık. Tabii ki kalmasını istiyoruz. Teklifimizi kabul ederse gelir oynar.
Kabul etmezse güle güle deriz.
Son bir soru soracağım. Şimdi gördüğüm kadarıyla bir birikmiş bir kırgınlık var Ghezzal'a karşı. Ama bu menajeri paratoner gibi onu üstüne çekebilir. Anlattığım menajeriyle ilgili tüm olumsuz şeyler aslında menajerlik görev tanımı zaten.
Tabii evet abi.
Ya adamın işi bu.
İşi bu.
O en sonunda da bütün o öfkeyi, kırgınlığı üzerine çekmeye de çalışabilecektir. Ama sanki onu başaramayacağı bir eşik geçilmiş gibi geliyor bana. Yani bu dakikadan sonra Galatasaray, aa biz vazgeçtik deyip Ghezzal'la Beşiktaş karşı karşıya kalır. Ghezzal Beşiktaş'a giderse ya da Ghezzal çok baskı yapıp Beşiktaş'ı tercih ettirse bile Beşiktaş taraftarının Ghezzal'a karşı hissiyatı eskisi gibi olmayacak zannediyorum.
Serkan abi, yani o öngörüyü siz daha iyi yorumlarsınız ama yarın bir gün şartlar değişir. Galatasaray'ın teklifine daha az olmasına rağmen Beşiktaş'ın teklifini kabul ederse biz anlarız ki Ghezzal parayı değil, parayı tercih etmiş olsa kendi hayatını idame ettirebilmek için ekonomik olarak Galatasaray'ın teklifi daha iyi. Orayı kabul eder. Beşiktaş'ı kabul ederse anlayacağız ki gerçekten burada bu sürecin uzamasında sadece Ghezzal'ın menajerinin suçu var, parmağı var ya da uzamasında. Ghezzal kabul ederse demek ki Beşiktaş'ı seviyor, daha az parayı, daha az kontrat süresini kabul ediyor. Bu anlama gelecek. Süreç uzadı ama zaten en baştan beri Ghezzal'ın çok kolay bir transfer olmadığını söylüyoruz. Sadece Serkan abi, burada Ghezzal'ın artık bir karar vermesi gerekiyor. Beşiktaş yönetimi kendi içerisinde konuşurken şunu düşünüyor bence. Biz Ghezzal için Galatasaray'ın teklifine çıkarsak oldu. Çıkma ihtimalleri var mı? Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi, yöneticiler. Biz de Galatasaray gibi biraz daha bir tık yükseltelim mi? Düşüncesi var. Olur da çıkarsa Ghezzal'ın menajeri Galatasaray'a Beşiktaş bize bu kadar verdi çıkar mısınız demeyeceğinin garantisi yok. Beşiktaş ve Galatasaray bu durumda karşı karşıya gelmiş oluyor. Burada oyuncunun tercihi yapması gerekiyor. Yoksa Beşiktaş'ın Ghezzal'a olan isteğinden, arzusundan hiçbir gram eksilme durum yok. Teklif masada, kabul ederse gelir oynar diyorlar. Gelirse de Beşiktaş taraftarı bence memnuniyetle karşılar Serkan abi. Ghezzal çünkü çok önemli bir oyuncu.
Tamam.
Peki.